Boktan bunlar. Giydiğim marka orijinal ondan, burayı UK değil o ne bunda.
La vida Miami. At 305. Que chico. ¿Qué te pasa contigo? Mo, mo, mo.
Mo koko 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 lokasyon popo popo ey. Mo koko koko seninle çekilemem bir foto moto loko. Mo koko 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 lokasyon popo popo ey. Mo koko koko seninle çekilemem bir foto moto loko. Çek maaşı gidelim
Yani bu kadar boktan bir giriş ya nasıl becerdiniz ya? Abi ciddi söylüyorum. Bir dakika arkadaş, bir dakika ya. Beni dinleyin abi. Beni dinlemenizi istiyorum. Şimdi Yasin arkadaşımız bana belki telif atar, bilmiyorum. Net TV müzikten çıkmış. Ece Ronay'ın attığı gibi belki atabilir ama umurumda bile değil. Bu videoyu da kaldırmayacağım. Atarsa da atsın telifi. Yani şarkının girişi nasıl bu kadar boktan yapabiliyorlar? Ben bunu anlamıyorum arkadaş. Yani birisi de çıkıp demiyor mu kardeş bak bir önceki şarkılarının insanlar tarafından güzel yorum almadı. Hani bunu devam etme bırak gibisinden hiç yorum belirten arkadaş olmamış mı ya da bu şarkıyı çıkarmadan önce? Yani ya çok lirikaliteye takılmam arkadaşlar. Yani şu sözlere baksana aga. Seninle çekilemem bir foto loko. Bu da herhalde label'dan da almış olabilir. Bu Yasin arkadaşımız piyasayı takip ediyor ya. Hani seninle ben foto çekilmem ya. Bu da seninle çekilmem bir foto moto moko koko. Yani Yasin seni muhtemelen Survivor'da tanımamış olsalar ya da hiç paran olmasa bile bu kızlar seninle yani yanında 5 dakika bile durmaz. 5 dakika bile durmaz. Yani foto çekilmeyi bırak sen neyse. Lokasyon po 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 demiş. Yani ya arkadaş ya ana sınıfındaki birine söz yazdırsan daha mantıklı yazardı. En azından ağaçlardan çiçeklerden bahsederdi. Bu ne ya? Dur da konuşacağız da bir dur, bir devam edelim.
her yere biz ay sonunda buna yaşamak denilir. Cepte paralar var çek maskeleri gece sonunda onu.
Şarkıyı sessiz al, klibe bak yine kötü yani. Klasik. Aynen kardeş aynen.
Dolar, döviz kırılınca güzel bence ceviz.
Big drip, give it. Pitch black with the white mixed blend.
Bu kim amına koyayım?
Off white with the black remix. Fit tight like I'm Mona Lisa. White walls on me. I'm a jacket glisten. All these hoes on me. Young Hugh Hefner. And if your chick side with me, she on her knees for me.
Bu arkadaşı da muhtemelen şu sebepten dolayı koymuşlardır. Yasin arkadaşımızın ya da arkadaşlarının bakış açısı bu çünkü rap'e. Klibe bir tane siyahi rapçi koyalım. Hani siyahiler rap yapıyor ya moruk. Hani o düşünceyi sizler bilirsiniz. Yani rapten uzak insanlar öyle düşünürler. Öyle bir düşünceye varmışlardı. Bunu nereden buldunuz? Ben bunu anlamadım. Hiç tanımıyorum. Ayrıca okurken neden dudağını balina gibi yapmış onu da anlamadım. Anladık yani dişinde şey var.
Black with the white mixed blend. Off white with the black remix.
Fit tight like I'm Mona Lisa. White walls on me, I'm a jacket glisten.
Yani arkadaş ben lirikaliteye de takılmam yani. Sound olarak güzel olsun, eğlendirsin, okey der geçerim de kardeş bu ne ya? Hani en fazla yani 10 yaşındaki çocukları bu şarkıya eğlenir, o da arkadaki beat'ten dolayı.
Coco, Coco, Coco.
Mo Koko Koko Koko. Yanımda bir Rus var, ceplerinde yok yok. İstanbul olmuş Porto
Yani şarkıdaki en güzel taraf kızlar.
Rico. Kontrole gittim dedi bana doktor. Mo Koko
Kontrole gittim dedi bana doktor. Yani sen kontrole gidiyorsun ve sana doktor diyor. Yani sen bir dakika kontrole gidiyorsun, doktorla görüşüyorsun, randevu falan. O sana doktor diyor.
Koko Koko lokasyon popo popo ey. Mo Koko Koko seninle çekilemem bir foto moto loko. Alayına
Bence Yasin arkadaşımız bu kızlara <laughs> bütçeyi bu kıza ayırmış arkadaşlar. Prodüksiyona değil, hani parası anca ona etmiş herhalde. Yani bu stüdyo nerede bak mesela. Genelde rap'e yeni başlayan insanların gittiği stüdyoya baktığımızda aga çok kötü işler çıkıyor. Mix mastering de kötü oluyor. Yani local record mudur nedir? Yani müzikle bu kadar mı uzaksınız ya? Biri de demiş kanka bu sözleri kullanma. Ya onu geçtim, hadi bunları geçtim. Ya nerede o? Ha, dans grubu Mavi Dans Alanya. La Mavi Dans Alanya. Ulan aranızdan biri de mi çıkıp demedi ya bu nasıl bir şarkı ya? La onu geçtim. Bak kimi seçelim abi? Nerede o? Bir dakika bulmaya çalışıyorum. Ha, Kamil Karabulut da Kamil. Kamil kardeşim. Yani demedim mi ya? Bu nasıl şarkı abi ya? Abi bırakın harbiden yani Yasin arkadaşım bu ekiple resmen iletişimi sonlandırması gerekiyor yani. Gerçek arkadaşlık bu değil arkadaş. Yani Furkan'la çalışmış, söz beste anlamadım da yani yoldan birine söyleseydi daha iyi söz yazardı yani. Sözlere çok takılmıyorum, yanlış anlamayın. Ortada müzik yok. Müzik yok, bana danışsaydı muhtemelen çok daha iyi şarkı olurdu. 10 dakikada herhalde daha iyisini yapardım. Şimdi sıfır bütçeyle Yasin'in bu şarkısından daha iyi bir rap şarkısı söyleyeceğim. Kısa bitmemiş, direkt okuyacağım bak, efektsiz kanka söyleyeyim. TikTok'ta rap şarkısı çıkaran insanlardan rap daha rap olduğu kesin. Bitmedi. Ya sesini kes dedim, evet sana sesiniz leş. TikTok rapi alayı bezdim, bana bulaştı sonları pes. Piyasada bahseder herkes loktan, benim işim olmaz boktan bunlar. Giydiğim marka orijinal ondan, burayı UK değil o neyin kumda. Sebebi ne? Küçümsedi beni, sebebi ne? Başardı çocuk kısa sürede, artık yokum beni uzaktan izle. Sen piyosun karşında vezir, şarkımda bahseden basarım keserim. Sevmediysem senin bu senin sebebin ha.
Sürtükle takılmam, bana bulaşana acımam. Serseri gibi takılmam, umurumda olmaz konuşman. Ya çekinir baby, evet görünce çekilir yeri. İstemem araba, isterim seni. Evet olamam sıradan biri. Her gün kazandım yeni beceri. Robert Hip Hop yok eşi benzeri. Çocuk tıkandı bezini getir. Burası belki olmayabilir, öyle karışık şu an. Güzel bence.
Mo koko, no loco no coco.
Yani çok da yorumlanacak bir şey yok. Öyle denk geldim. 20 saniye dedim herhalde. Canım da sıkıldı kanka. Şimdi telifler de kalktı. Bana telif atmıştı birkaç TikToker arkadaşlar. Şarkılarını yorumladım diye. Şu an telif yok kanalda. Hani bir tane gelirse sorun olmaz. Bu yüzden bir videosunu öylesine atayım dedim. Yarından itibaren yabancı rapçilerle alakalı videolar gelecek. Türkçe rap piyasasını biraz ara vereceğim. Reaksiyon gelir Cuma günü çıkanlara. Ama Cuma'ya kadar yabancı olaylarla alakalı video atacağım. Şimdi video şimdilik bu kadar. Benim yorumlarım bunlardı. Daha da ağır yapabilirdim ama sakin kalmayı tercih ediyorum. Yorumlar kısmında şarkı hakkındaki görüşleri yazabilirsiniz.